Anadolu Lezzeti Hantat sunar. Zürih Food Center ve B L P'in Dürüm Büfe'nin katkılarıyla hazırlanan Caglar Show başlıyor.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Pembe gül idim soldum, ak güle ibret oldum. Pembe gül idim soldum, ak güle ibret oldum. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni.
Ve Avrupa'nın tek talk show'una hoş geldiniz. Alkışlarla Çağlar geliyor. Avrupa.
Tek komedyeni Çağlar.
Yine bugün number one, yine süper Murat Erdoğan, Grup Laylay on numarasınız. on numara. Alkış. Sevgili Show Türk izleyicileri ve stüdyomuzda bulunan çok değerli konuklarımız, hepiniz Çağlar Şov'a hoş geldiniz. Bugün yine dop dolu bir program var. Bugün yine çok güzel konuklarımız var. Skeçlerimiz, telefon şakalarımız, veterelerimiz, daha neler neler var. Programı başlatıyoruz. Hepiniz tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Karadeniz müziğinde çok dev bir isim Murat Erdoğan, bilirsin, tanırsın. Avrupa'da çok büyük organizasyonlara katılıyor, konserler veriyor, besteleri çok güzel, sesi güzel. Bir kere adam gibi de bir adam. Alkışlarınızla Kenan Yılmaz geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Abim benim.
Canım benim.
Karadeniz müziğinin dev sanatçılarından diye lanse etsek eksik mi kalır ya?
Estağfurullah ya.
Ne demek estağfurullah.
<laughs>
Gerçekten şöyle alayım abi seni bu tarafa doğru.
Gel.
Gerçekten çok güzel bir yüreksin.
Teşekkür ederim canım benim.
Süper bir ruhsun. Yani böyle güzel bestelerin e, ve güzel melodilerin insanısın.
Evet.
Seni bugün ağırlayacağız. Karadeniz müziği severler, özellikle Karadenizliler, tabii ki Karadeniz'e gönül verenler. E, sonuçta Türkiye'mizin her yöresi bizim. Ama Karadeniz müziğini sevenler özellikle bu akşam Çağlar Show'da ekran başına diyoruz.
İnşallah.
Güzel bir şarkınla başlayalım mı abi?
Başlayalım. Biraz hareket yapalım.
Ya bizi, bizi mest et. Bizi bugün uçur.
Mest. Ucurayım mı yoksa hastanelik mi yapayım?
Vallahi <laughs> Karadeniz ağzıyla ucur bizi, ucur bizi bu akşam.
<laughs> Ucururuk o zaman.
Bizi ucur.
Mustafa Topaloğlu'nun yanına çıkarım.
<laughs> Mustafa Topaloğlu'yla aran nasıl?
<laughs> İyi. Çok iyi.
Kenan kardeşim gel gelmiş programa ya. Kulakları çınlasın Mustafa Topaloğlu, çok severim.
Selamlar olsun.
Selamlar olsun.
Selamlar olsun ona buradan. Evet.
Peki abi alalım seni güzel bir şarkınla.
Güzel bir hareketle biraz hareketli yapalım.
Bize hareket lazım abi.
Tabii.
Nerede hareket orada bereket.
<laughs> Tamam.
Bize biraz hareket lazım.
Zaten e, gerçekten ben buradan e, kutluyorum. Tekrar söyleyeyim. Avrupa'da ilgi gerçekleştirdin. Tabii bu konulara değineceğiz. Ben seni canı gölden destekliyorum. Onun için zaten yanına geldim. Sana da ihtiyacımız vardı bu konuda Avrupa'da. Avrupa'daki gurbetçi kardeşlerimizin daha doğrusu. İnşallah e, bu konulara değineceğiz.
Ne diyoruz abi şimdi? Tüm Karadenizliler ve Karadeniz müziğini sevenler için, daha doğrusu tüm Show Türk izleyicilerimiz için ne diyoruz?
Şov Türk, e, Şov Türk izleyicileri tabii ki şu an...
Şu bir daha söyle orayı, kurban olurum. Ne dedin?
Sen, Şov Türk izle.
Show Türk. Show Türk, Show Türk.
<laughs> Şov Türk mü?
Orası çok iyi bak.
Ya bu, bu ne yapayım?
Show Türk.
Benim şivem bu.
Kanalın adını değiştiriyorsun.
Benim şivem bu ya.
<laughs> Ama çok tatlı ya.
Yapamıyorum ya.
Ya
Aha bak başardım bak yapamıyorum dedim. Bak bak Türkçe'ye bak şu güzelliğe bak.
ama bak. Yapamıyorum.
Yapamıyorum.
Show Türk.
Şov Türk.
<laughs> Peki ne diyoruz?
<laughs> Buradan da bir bütün derdi olanları olsun, neşeyi bulmak isteyenler olsun, Show Türk ekranlarına geçsin şöyle, koltuğuna yayılsın. Tabii ki stüdyoda konuklarımız da bayağı kalabalık. Yayılsın şöyle bizi bir dinlesinler. Bugün gerçekten çok ağır, çok değerli eserler var. Özellikle de senin için.
İnşallah.
Senin aracınla herkese sunacağız inşallah.
Alkışlar Kenan Yılmaz'a geliyor.
Teşekkür ediyorum.
Bir dakika abi.
Gemi geldi limandan o aldı alacağını. Gemi geldi limandan o aldı alacağını. Yıktı perişan etti o benim ocağımı. Trabzon'dan açtan gel, Bursa'yı dolaştan gel. Şovdur ha burada dur, sakın da paylaştan gel. Trabzon'dan açtan gel, İstanbul'u açtan gel. Gönül penceremi açıp kimseye sormadan gel, kimseye sormadan gel. Aşığın sazımıyım oy alnına yazmayayım. Aşığın sazımıyım oy alnına yazmayayım. Başına gelenlere sanki ben razı mıyım? Trabzon'u açtan gel, dünyayı dolaştan gel. Şovdur ha burada dur, kimseye sormadan gel, kimseye sormadan gel. İstanbul'u açtan gel, sahili dolaştan gel. Caglar Show burada dur, kimseye sormadan gel, kimseye sormadan gel. Evin önü seranderoy seranderun direği.
Evin önü seranderoy seranderun direği. Taş mıdır demir midir bu çağların yüreği? Taş mıdır demir midir bu uşağın yüreği? Türkiye'yi aç da gel, Avrupa'yı dolaş gel. Çağlar Şov burada dur, kimseye sormadan gel, kimseye sormadan gel. Trabzon'u aç da gel, sahili dolaş da gel. Gönül pencerem açık, kimseye sormadan gel, kimseye sormadan gel. Teşekkür ediyorum.
Ben Ali Orhan Doğan. Öncelikle Çağlar Show izleyicilerine saygılarımı sunuyorum. Bu program vesilesiyle tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutlar. Herkese barış, sevgi ve huzur dolu nice mutlu bayramlar dilerim. İslam alemi şu anda birçok e, acı günler yaşıyor. Etrafımızda birçok yerde savaşlar, kavgalar, dövüşler var. Umarım insanlar bayram vesilesiyle birbirleriyle dost olurlar. Bu yaşanan acı şeyler biter. Ayrıca Avrupa'da ve Türkiye'de yaşayan bütün akrabalarımın bayramını özellikle kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Nice mutlu bayramlar dilerim.
Ben Nihat Salman. Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim.
Ben Sami Tombul. İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını canı gönülden kutluyorum. Dünyaya barış getirmesini, huzur getirmesini canı gönülden diliyorum.
Ben Halil Yetiş, bütün Müslüman alemlerinin bayramını kutluyorum.
Ben Murat Yetiş, bütün Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim.
Merhaba Gamze ben. Buradan tüm Müslüman aleminin bayramını kutluyorum. Bu arada annemin de bayramı mübarek olsun.
Benim adım Vahap Eser. Bu esnada tabii bütün Müslüman aleminin bayramını kutlarım.
Tüm Müslüman alemin, tüm, tüm akrabalarımın, Türkiye'de herkesin bayramını kutlamak istiyorum.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlarım. Teşekkürler.
İslam aleminin Ramazan bayramını hepsini, cümle Türkiye'dekilerin, bütün İslamlı Müslümanların bayramını kutluyorum. Savaşların durmasını istiyorum. Kardeşlik istiyorum. Bütün dünyada kardeşlik istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Bütün Müslüman alemini e, bayramla kutluyorum.
Herkese hayırlı, huzurlu, sıhhatli bayramlar dilerim.
Tüm eş, dost, akrabalarımın bayramını kutlarım.
Benim adım Birsen Yıldırım, Stuttgart'tan. Bayram dolayısıyla bütün insanlara sevgi, saygı, barış ve gönülleri, kalpleri sevgi, saygıyla dolmasını istiyorum. Herkesin bayramını canı gönülden kutluyorum.
Ben Sevgi Altıparmak ve Aydın Altıparmak bütün İslam alemin Ramazan bayramını içtenlikle kutlar, sağlık ve esenlikler dileriz.
Ben Avukat Bülent Seçkin. Bütün eşim, dostumun, Arkadaşların Ramazan bayramı kutlu olsun.
Tüm Müslüman kardeşlerimize şimdiden bayramını kutlarım.
Herkesin bayramı kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu bayramlar.
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Buradan tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum.
Bütün Türkiye'deki akrabalarımızın, herkesin, Müslümanların e, Ramazan bayramını kutluyoruz.
Bütün e, İslam aleminin, Müslümanların bayramını şimdiden kutluyorum.
Türkiye'deki bütün akrabalarımızın ve bizi dinleyen herkesin bayramınızı kutlarız.
Herkesin Ramazan bayramını kutlarım.
Tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum. Herkese hayırlı bayramlar.
Herkese iyi bayramlar.
Sevgili izleyiciler, şu anda yine bir konuğumuz daha var. Onu davet edeceğim. Kendisi, ya kendisini anlatırken şöyle söyleyeyim. Avrupa'da kim var? Rocky var değil mi? Mesela Rocky var. Van Damme var. Arnold Schwarzenegger var. Aslında Arnavut Sivas'ta ne gezer diyordum ben. <laughs> Bizde de gerçekten çok önemli bir isim var. Bizim Avrupa'daki gururumuz, medarı iftiharımız, çok önemli bir isim. Geçtiğimiz haftalarda programımızda kendisini ağırlamıştık ama yoğun talep üzerine, kendisinin fanlarının bize attığı mesajlar üzerine onu bir kez daha görmek istiyoruz dediler. Ve e, çok seviyoruz. E, Çağlar onu ne olur bir daha çağır dediler. Ben de o yüzden onu şimdi stüdyoya alkışlarınızla çağıracağım. Alkışlarla Dünya Kickbox Şampiyonu Gökhan Arslan geliyor.
Öbür tarafa mı geçeyim?
Hocam valla maşallah ya. Beton gibisin ya.
Diyetteyim o yüzden.
Şöyle, ne diyeti, şöyle bir dokunayım dedim. Nedir bu, kırış midir nedir, inşaat mı yaptırıyoruz nedir, beton mudur?
Gelirken gelirken bir eşya aldım içime de demir gömlek onu.
<laughs> Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Yüreğine sağlık, iyiyim. Siz de iyisiniz.
İyiyiz Allah'a şükür. Yine o güler yüzün her zamanki gibi hiç solmasın inşallah.
İnşallah cümlemizinkisi.
Kenan abi, sen hocamızla tanışıyor muydun? Burada mı tanıştınız?
Tabii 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 tanışıyoruz. Yok, tanışıyoruz biz.
Bir öz- özel bir özel davette tanışmıştık bundan birkaç hafta önce.
Tanışıyorsunuz.
Meslektaşım daha doğrusu.
Ha, sen de mi kickboksçusun?
Evet.
E hani bir hareket yap.
Yaparım, sıkıntı değil.
Şimdi bizi, bizi dövmesin Kenan.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, Kenan abi, hocamız biliyorsun dünya kickboks şampiyonu. Defalarca çok önemli kemerler var. Burada masaya da koyduk.
Evet. Evet.
Hani bu kemerleri biz buraya süs için koymadık. Dekor eşyası değil. Bunların hepsi <laughs> dünya şampiyonluğu kemeri. Hocamızla konuşacağız. Nasıl şampiyon oldu, neler yaşadı, ne aşamalardan geçti. Çağlar Show'da bunların hepsi var.
Tabii.
Peki hocam sen e, Kenan abimin parçalarını daha önce dinledin mi?
Dinledim. iki üç defa konser, daha doğrusu Karadeniz şenliklerinde karşılaşma şansım oldu. En son dediğim gibi iki üç hafta önce bir özel davette tesadüfen oradayken sahne aldı.
Yine denk geldi.
Orada denk geldi. Orada dinleme şansını şey yaptım.
E, o zaman o zaman bu demek oluyor ki bugün Çağlar Show'da iki kaynaşan konuğu da denk getirdim.
Anadolu insanı da.
Çok keyifli bir program
Tesadüf oldu gerçekten.
Özel, özel bir özel bir
olacak.
Gerçekten.
sohbetimiz olmadı. Burada ilk kez olacak inşallah. Özel burada ilk kez.
Böyle merhabalaştık böyle düğünde ama tabii ki.
Peki o zaman sizi yerinize alıyorum ve Çağlar Show, Show Türk'te başlıyor.
Tamam. Gel canım.
Hastayım şu melodiye ya.
Ama gerçekten çok güzel yani.
Çağdaş öttürüyor vallahi davulu.
Ya ama orkestra gerçekten isim de yakıştı Lay Lay.
Çağdaş öttürüyor. Ama bir şey söyleyeceğim bak, samimi söyleyeceğim, bunu içimden geldi bugün. Çünkü Çağdaş'ı bugün e, az önce bir şöyle bir süzdüm. Şimdi biz Çağlar Show biliyorsunuz ki canlı değil bant çekiyoruz şu anda. Şu anda gecenin geç saatlerindeyiz. E, şu anda saat zannedersem iki iki buçuk civarları, geç saatteyiz.
İki.
Tabii ki haliyle yorgunluklar var, halsizlik var. Yeri geliyor iki üç bölüm de üst üste çekiyoruz. Davul çalmak zor bir meziyet. Yani bu davula vur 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 saatlerce vur vur vur, güç isteyen, emek isteyen bir iş.
Tabii.
O yüzden başta zor bir görevi olduğu için arka taraflarda her şeye rağmen uyumadan dimdik ayakta duran Çağdaş'a <laughs> sonra da bu güzel grup Lay Lay grubuyla değerli solistimiz on numaraya çok seviyorlar. Ben her programda sizi söylerken gururla söylüyorum. Çünkü Avrupa'daki talk show, zaten Avrupa'da bir talk show yok. Varken de böylesi kaliteli bir müzikle bu programı uçuruyorsunuz ya. Ben de size buradan var ya uçarak sevgilerimi sunuyorum. <laughs> Helal olsun diyorum. Alkışlar geliyor. İşte bu. Evet. Tekrar hoş geldiniz.
Tabii.
Hoş bulduk.
Bir kişi daha eklendi onlara canım.
Evet, bir tane de orada klavyede
Fazla oldular. Oflu her eve lazım. Bir oflu da lazım.
oflu mu?
Oflu ya.
Klavyede şu anda Kenan abimizin klavyecisi var. Tanıyalım.
Mehmet, Mehmet Aksoy.
Mehmet. Mehmet Aksoy.
Hoş geldin. Seni duymuyoruz, o yüzden sen konuşmayan öyle işaret yap yeter. Hoş geldin. <laughs> Kolay gelsin. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kenan abi hoş geldin.
Canım hoş bulduk.
İkiniz de e, gerçekten değerli insanlarsınız. Yani değerli olmak şudur, hani bir talk show'a çıkıp da sunucu tarafından övgü almak değil.
Teşekkürler, sağ ol.
Bu bu talk show'a çıkmadan öncesi ve sonrasında bile hayatı boyunca hem yaptıklarıyla hem de çevresindeki kendi haklarında söylettikleriyle değerli olmaktır, olunmaktır diyeyim.
Evet. Aynen.
O yüzden e, keyifli bir program olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Önce bir Kenan abi, seni zaten ilk aldık, şarkımızı okuduk, senle başlayalım. Kenan Yılmaz Karadeniz müziğinde kemençesiyle, besteleriyle, şarkılarıyla Karadenizlerin gönlünde tat kurmuş önemli bir isim. Kenan Yılmaz'ı şöyle birazcık sen de anlatır mısın abi? Kenan Yılmaz kimdir?
Kenan Yılmaz <laughs> otuz üç sene Almanya'da yaşayan, otuz üç sene bayağı bir ömür, yarı ömür.
Abi neredeyse ben <laughs> doğduğumda gelmişsin buraya hemen hemen yani.
Tabii. Ee, otuz üç senedir buradayım.
Maşallah.
Tabii ki kardeş olarak tabii kardeşlerim, tek abim, büyük abim Türkiye'de Adnan Yılmaz. Konda Adnan daha doğrusu lakabı biliyorsun.
Evet, Kotland'dan abin Adnan Yılmaz, Sinan Yılmaz da kardeşin.
Kont, Konda Adnan. Benim küçük kardeşim, ondan sonra tabii daha geliyor. Erkan Yılmaz var, Seval Yılmaz var. Kendisi de güzel okuyor, gerçekten güzel okuyor Seval. Ee, ondan sonra yine iki kardeşim daha var.
Abi siz maşallah ya, kaç kardeşsiniz siz ya?
Tabii çocuklarım bir de yani yedi yedi kardeşiz.
<laughs> Hiç bitmiyor. İki de orada var, <laughs> üç de burada var, dört de
Maşallah.
Yedi kardeş.
orada var. Birini orada unuttum. <laughs> Kaç kardeşsiniz?
Ya onu, onu ben babama sormam lazım. Ama belki de vardır, <laughs> bilmiyorum artık.
Kaç kardeşsiniz?
Yedi kardeşiz.
Maşallah.
Yedi kardeşiz. Ee, tabii ki e, ben de işte evli ve Türk çocuk babası olan.
Ne güzel. Senin e, ailenle de tanışma şansımız oldu.
Evet.
Buradalar zaten şu anda. Hiç yalnız bırakmıyorlar değil mi seni konserlerde olsun, etkinliklerde?
Ya genelde tabii ki iyi oluyor. Şimdi aile olduğu zaman şimdi bu güçtür. Nasıl ki mesela senin e, akraban ve çevren de burada. Gerçi stüdyon gerçekten kalabalık da. Şimdi bunlar insana gerçekten biraz moral ve destek veriyor ya.
Abi bir... Abi birbirimizi kandırmayalım. Şu an stüdyoda teknik ekipten başka kimse yok.
Hı. Niye baksan saysana ya. Bak. Alkış gelsin, şu alkışın kalabalığına bak.
Abi ne kalabalığı abi.
Biz mi alkışlıyoruz?
Üç kişi alkışlıyor orada ya. Gecenin saat ikisi diyoruz, üçü diyoruz. Seyirci mi kalır Kenan abi?
Çağlar ben sayarım.
<laughs>
Şey pardon ben sayıyorum.
Kenan abi yani benim programımı kalitelileştirip seyirci dolu demek için bu kadar kendini... <laughs>
Ama e, bak şimdi Çağlar bana ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Benim kendi programımda adını vermeyeceğim. Tabii Karadeniz şey programımızda. Gerçekten bazen de seyircisiz geçiyordu benimki. Arkası kıyamet kopuyor. Ortadan ses geliyor yani alkış sesleri. Ne yapalım başka?
Bizim alkış sesi verecek enstrümanımız yoktu. İyi orgu getirdim bari de. Orktan bir alkış malkış yok mu abi?
Destek çıkıyor ama.
Şöyle yalandan bir alkış yapalım.
Ama şaka maka gene on kişi varız da burada ya.
Bak bağırmaya şu çığlığa.
Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar sessizlik. Yeter artık bu kadar seyirciler. Yani seyirciyseniz seyirciliğinizi bilin. Şuraya stüdyoya aldık sizi.
Ben dedim sana.
Hocam mücadele edemiyoruz. bin beş
Ben dedim sana.
Ben o yüzden geldim zaten, destek amaçlı.
yüz kişi var. Hocam zaten hem konuk hem seyirci. Şimdi biz seninle konuşurken seyircilerin içine gidiyor.
Ha öyle mi? <laughs>
Abi valla çok sağ ol ya. İşte yürek bu kadar güzel. Yani yanına geldiği insanı onure etmek için bu, ne desin yani, coşuyoruz, kalabalık.
Tabii.
Ya şimdi ben olsam ben de aynı şeyi söylerim yani. Bunlar küçük yalanlar.
Ya bunlar sonra günahsız yalanlar ya.
Bunların günahı yok yani.
Anadolu Lezzeti Hantat'ın sunduğu Zürich Food Center ve B L B'nin Dürüm Büfe'nin katkılarıyla hazırlanan Caglar Show reklamlardan sonra devam edecek.